Herkese merhabalar. Hotbit kripto para borsasında NUST, artık nasıl okunuyorsa NUST ile alış satış işlemi nasıl olur? Hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Video çekme konusunda çok iyi değilim. Hatalarım olabilir. Şimdiden özür diliyorum. Arkadaşlar, destek olmak için de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Konuyu dağıtmadan hemen NUST nasıl alacağız göstereyim. Arkadaşlar, ilk olarak cüzdanımıza geliyoruz. Cüzdanımızda USDT olması gerekiyor. Şu an bende 4 dolarlık bir USDT var. En üst tarafta bulunuyor zaten. USDT'ye paramızı veya elimizde bulunan varlıklarımızı USDT'ye çevirdikten sonra USDT'nin üzerine tıklıyorsunuz. USDT'nin üzerine tıkladıktan sonra sağ alt tarafta bulunan ekranı büyütün arkadaşlar. Eğer YouTube'da tam göremiyorsanız ekranı büyütün, tam görebilirsiniz. Telefon ekranından kayıt yaptığım için görünmüyor olabilir. Sağ alt tarafta bulunan Convert yazan yere basıyorum arkadaşlar. Convert yazan yere bastıktan sonra böyle bir ekran geliyor bana. Max tuşuna basıyorum ve 4.65 dolarımın işte nasıl NUST'a çevrileceğini gösteriyor. Convert'e basıyorum. Ardından cüzdana geldiğimde en üst tarafta NUST nasıl oluştuğunu görebiliyorsunuz. Oluştu. Bunu tekrar USDT'ye nasıl çeviririm? Hemen anlatayım. NUST'un üzerine tıklıyoruz. Altta Convert yazan yere basıyoruz. Elimizdeki NUST'ların üzerine tıklayıp Convert'e basıyoruz. Max'a basıyoruz. Convert diyoruz. Anında çevirisini USDT olarak yapıyor. USDT'de istediğinizi alabilirsiniz. Bitcoin mesela BTC USDT'ye girip buradan buy deyip Bitcoin'i kolaylıkla alabilirsiniz. Çok basit bir işlemdir. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bol kazançlar, hoşça kalın.